YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte termodinamik kombi E beş arızası nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte termodinamik kombi E beş arızası kombinin presostat parçasının sorun olduğunu göstermektedir. Bacanın çekişinde bir hata mesajı e, olmaktadır. Bunu söyleyelim sizlere. Yani hem presostat hem de bacanın e, çekişi kontrol edilmesi gerekiyor. Bunda termodinamik kombi yetkili servisleri tarafından yapılması gerektiğini sizlere belirtelim. Yani e, buradaki presostat parçası ya tamir edilecektir ya da bu mümkün değilse e, değişimi sağlanabilir. E, bacanın da mutlaka durumunun bakılması gerektiğini termodinamik kombide E beş arızası için sizlere söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.